Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün tam 3 tane ürün inceleyeceğiz. 2 tanesi birbirine yakın, bir diğeri bayağı farklı bir ürün bahsettiğim ikiliye göre. Ürünleri getireyim. 1, 2 ve 3. Şimdi elimdeki ürünleri ayırarak inceleyeceğim. Şu iki ürün farkında olmasa bile çoğu kişinin ihtiyacı. Bu da içerik üretmek isteyenlerin veya hali hazırda içerik üretenlerin ihtiyacı olan bir ürün. İlk bu ikiliden başlayacağım, ardından bu ürüne geçeceğim. Şimdi geldik şu ikiliye, ne olduğunu söyleyeyim. Bu ürünler birer Bluetooth adaptörü. Bu ne demek? Bluetooth'u olmayan ürünleri Bluetooth'lu hale getiriyor. Bir de hali hazırda Bluetooth olan cihazlarınızı, yani telefon gibi düşünebilirsiniz, kablolu çalışan, yani kablosuz özelliği olmayan ses kaynaklarına bağlayabiliyorsunuz. Çift yönlü bir çalışma prensipleri var. Detayına geleceğim. Gerçekten güzel ürünler. Çok uzatmayayım. Bir an önce bebişleri açalım. Evet. Şunu hemen çıkartalım, parlamasın. Sol elimde TaoTronics markasına ait tt-ba09 Pro modeli. Diğer elimde de tt-ba07 modeli var. İkisinin de farklılıklarına geleceğim. Kim hangisini almalı detaylı olarak anlatacağım. İlk Pro modelinden başlayalım. Şöyle hızlıca kutusundan ayırıyorum. Öncelikle bir teşekkür kartı, ardından da kullanım kılavuzu çıkıyor. Kablolara gelelim. Burası biraz bol. Bir tane USB tip A'dan tip C'ye çeviren bir şarj kablosu. İki tarafı da erkek uçlu AUX kablosu. RCA'dan AUX'a çeviren bir kablo. Ve ardından burası beni çok şaşırttı, optik kablo. Optik kabloyu bilmeyenler için genellikle televizyonlarda bulunuyor. Mesela benim evimde kullandığım televizyon yeni nesil bir televizyon ama AUX girişi yok. Bir ses cihazına bağlamak istediğinizde optikle bağlamanız gerekiyor veya Bluetooth'la. Ve optik kablo çıkması gerçekten bir veli nimet. En dandik optik kablolar 20-25 liradan başlıyor. Bunu bayağı takdir ettim. Şimdi de ürünümüze geçelim. Gayet küçük bir tasarım var. Ön ve arka yüzey mat, yanlar parlak yapılmış. Bunun detayına geçmeden diğer ürünü de açalım. Yine aynı şekilde teşekkür kartı ve kullanım kılavuzu. Burası diğerine göre farklı. USB tip A'dan micro USB'ye çeviren bir şarj kablosu. Bayağı kısa tutulmuş bir AUX kablosu ve yine RCA uçlu AUX çeviricisi. Şimdi gelelim reise. Bu bayağı hap kadar ve minicik. Şöyle yine mat ve parlak yüzeylerin kullanıldığı bir tasarım var. Şimdi bu ürünler ne işe yarıyor? Ben onu tekrar söyleyeyim. Mesela bir tane hoparlörünüz var veya sinema sisteminiz var. 5+1, 2+1. Yeni nesillerde Bluetooth var artık ama önceki nesillerde mesela ben Logitech Z506 kullanıyorum. 5+1 bir ses sistemi. Ta bundan 11 sene önce çıkmış olan bir ses sistemi ve hala canavar gibi. Ve normalde AUX'la bağlanıyor ve biliyorsunuz artık telefonlarımızda bile AUX girişi kalmadı. O yüzden ben de çözümü yıllar öncesinde yine buna benzer bir Bluetooth adaptör alarak çözmüştüm. Onu da göstereyim. Logitech'in kendine ait bir ürünü. Fakat bu ürün yalnızca alıcı olarak çalışıyor. Bu iki üründe de hem alıcı hem verici özelliği var.
Zaten ona detaylı olarak geleceğim. Bu ürün de eski bir ürün. En az 6 yıllık falandır belki. Ve Bluetooth teknolojisi eski. Kendine ait bir bataryası yok. Adaptörle prize bağlamanız lazım. Yani teknoloji olarak da biraz eski kaldığı için gecikme problemleri de yaşatıyor. Mesela müzik dinlerken sıkıntı yok. Ama bir şey izlediğinizde hiçbir şekilde senkronizasyon yok ve izleyemiyorsunuz. Bu yüzden daha yeni bir çözüm buldum. 09 Pro ile 07 modeli diye isimlendireceğim konuşurken. Kabloları gösterirken söyledim fakat tekrar hatırlatayım. Şarj girişleri farklı. 09 Pro modeli Type-C iken 07 modeli micro USB. Yani herhangi bir güç kaynağına bağlamadan da bu ürünleri şarjı varsa kullanabiliyorsunuz. 09 Pro modelinin 24 saat şarjı giderken 07 modelinin yalnızca 10 saat gidiyor. Zaten boyut farkından batarya farkı da doğuyor. Ama bu ürünlerin şarjıyla uğraşmak istemiyorum derseniz eğer USB tip A uçlarını bağladığınız cihazın televizyon olabilir, projeksiyon olabilir veya bilgisayarınız olabilir. Direkt USB portuna takarak oradan da güç almasını sağlayabilirsiniz. Ya da bir tane adaptörle prize de bağlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İkisinin de AUX girişi var. 09 Pro modelinde optik girişler mevcut bir de. Bunu genellikle televizyonda kullanırsınız ki ben de televizyonumda kullanacağım bu modeli. Televizyonumda Bluetooth var fakat gecikmeli bir Bluetooth var. Optik girişleri kullanarak televizyonuma bağlayacağım. Ardından Bluetooth cihazlarımı da bu ürüne bağlayacağım. Çünkü televizyonunkine göre çok çok daha güçlü bir Bluetooth modülü var içinde. Ve olabildiğince düşük gecikme veriyor. Zaten testlerini yapacağız. 07 modelini ise genellikle araba kullanan insanlar tercih ediyor. Yani arabalarda Bluetooth olmaya başladı fakat hala arabasında Bluetooth olmayan çok fazla insan var. Yani saçma salak ek paketlere koyuyorlar böyle Bluetooth'u. Sanki çok matah bir şeymiş gibi. O yüzden böyle gayet uygun fiyatlı çözümler var. Bir Bluetooth eklentisini arabaya belki 2500-3000 liraya ekletiyorsunuz. Bu ürün yalnızca 300 lira civarında. AUX girişinden arabanın teybine bağlıyorsunuz ve ardından şurada RX modu var. Yani receiver alıcı modu. Burada da transmitter verici modu var. Bluetooth'a sahip olan bir cihazınızı bağlamak istediğinizde alıcı modunu almanız gerekiyor. İki modelde de hem verici hem alıcı modu var. Verici modunda ise Bluetooth'a sahip olan bir ses kaynağını bağlamanız için, yani Bluetooth'u olmayan bir ürünü Bluetooth'la hale çevirmenizi sağlıyor. Yani misal veriyorum, televizyon örneği. Televizyona bağladığımda ürünü TX yani verici moduna alacağım. Kafanız karışmasın diye şu an ekrana bir görsel gelecek. O görseli inceleyerek ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Ürünlerin üstünde açma kapama tuşları var. 3 saniye kadar basılı tuttuğunuzda ikisi de açılıyor. Şimdi biraz özelliklerinden bahsedeyim. İki ürün de Bluetooth versiyonu olarak 5.0'ı kullanıyor. Yani olabildiğince daha düşük gecikmeye sahip. Bluetooth modülleri de farklı bu arada. 09 Pro modelininki daha güçlü. Bu da çekim mesafesine etki ediyor. 07 modeli 10 metreye kadar çekim sağlayabilirken 09 Pro modeli 20 metreye kadar çekebiliyor. Diğer özelliklerine gelelim. Söylediğim gibi Bluetooth olmayan ürünleri Bluetooth'lu hale getiriyor.
Bluetooth'lu olsa bile bununla bağladığınızda büyük ihtimalle daha düşük gecikme alacaksınız. 09 Pro modeli için söyleyeyim. Çekim alanını da arttırıyor ve aynı zamanda iki ürünün de çift cihaz desteği var. Bu özellik çok iyi. Misal veriyorum, evde televizyondan bir şey izleyeceksiniz ve ses çıkmaması gerekiyor. İçeride biri uyuyor olabilir, bir bebek olabilir evde ama iki kişisiniz. İki kişi de kablosuz kulaklıklarını direkt olarak bu cihazlara bağlayabilip aynı anda aynı sesi alabiliyorlar. Genellikle bebeği olan evli çiftler bu tarz şeyleri arıyor olabilir. 09 Pro modelinde bir farklılık daha var. aptX kodek desteği var. Yani bazı ürünlerde gecikmeyi bir tık daha düşürmüş oluyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş testlerimize geçelim. Bu ürünü televizyonumda, bu ürünü de projeksiyonumda kullanacağım. İkisinde de çünkü ufak tefek gecikmeler var. Daha rahat bir şeyler izlemek adına bu cihazları bağlayacağım. Hadi bakalım, testler başlasın. Evet, öncelikle bir kulaklığı bağlamak istiyorum. Alıcı modunu kullanacağım. Kulaklığımızı getirdim. Normal 3.5 mm'lik bir jack girişine sahip. Herhangi bir kablosuz özelliği yok. Telefonu zaten direkt olarak bağlayamıyorum. Bir AUX girişi yok. Biraz daha minimal taşınabilir diye BA07 modeliyle deneyeceğim. Çalıştırıyorum. Ve RX modunu aldım. Yani alıcı olarak kullanacağız. Ürünü direkt AUX girişinden bağlıyorum. BA07 modelini bağlandı olarak gösteriyor. Zaten daha önce bağlamıştım. Hemen telifsiz bir müzik açalım. Şu an ses kulaklıktan geliyor. Onu da dinleteyim sizlere.
You follow me anywhere I try to be alone. I find you there. There's more to me everywhere I try to go alone. I find.
Sorunsuz bir şekilde bağlandı ve güzel bir şekilde ses çalabiliyor. Şimdi bir gecikme testi yapalım.
Burada bir ürünümüz var. Çok fena. Şu ana kadar 370 tane video çektim. Yaklaşık 370 tane ve şu ana kadarki inceleyeceğim en ilginç ürün bu olacak. Bu kutunun içinde bir keypad var. Litvanya'dan geldi bu arada. Azeron diye bir markanın ürünü. Keypad'i mini bir klavye olarak düşünebilirsiniz. Genellikle oyuncular kullanıyor ama Edit, Photoshop gibi işler için de çok kullanışlı bir ürün.
Şimdi de BA09 Pro modelinin gecikmesine bakalım. Yine aynı şekilde AUX'tan bağlıyorum. Bu sefer de BA09 Pro modeli bağlı.
Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün bomba bir kıyaslama yapacağız. Buna bir büyük kapışma diyebiliriz çünkü son dönemin en çok tutulan iki kulaklığını kıyaslayacağım. Konuklarımızı davet ediyorum. Sağ elimde TaoTronics Sound Liberty 53 Pro, sol elimde de Anker markasına ait R100 modeli.
Şimdi bir de verici moduna bakalım. RX'ten TX'e geçirdim. Şu an verici modunda. Verici modunu Bluetooth'u olmayan cihazlarınıza Bluetooth kazandırmak için kullanıyorsunuz. Misal veriyorum, masaüstü bilgisayarınızda Bluetooth yok. Ona Bluetooth kazandırabiliyorsunuz bu modla. Bu şekilde herhangi bir Bluetooth ürününü bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth hoparlör olur, Bluetooth kulaklık olur. Ben masaüstü bilgisayar yerine dizüstü bilgisayarla göstereceğim. Bu ürünün kendinden Bluetooth'u var fakat onu kullanmayacağım. Yanıma bir tane AirPods aldım. AirPods'u pairing moda sokuyorum.
Yani şu an cihaz arıyor. Diğer cihazı da çalıştırıyorum. 3 saniye basılı tutmanız yeterli. Ve saniyesinde buldu ve bağlandı. Kulaklığı takıyorum. Ardından tekrar MacBook'uma bağlıyorum. Ve şu an ses kulaklığa geliyor. Size de dinleteyim, yaka mikrofonumu getireceğim.
Better side. I wanna push you back, but that's all you want. Wanna rub me
Şimdi videoda söylemiştim, iki cihaz bağlayabiliyorsunuz diye. Diğer cihazı kapattım. Bakın buradaki SBC yazısı söndü. A boşta. Şu an herhangi bir ürün daha bağlayabilirim. İkisini de açık tutalım. Kapağını açtım. Kulaklıkları çıkarttım. Bakın tekrar bağlandı. A'nın yanında bir de B modu var. Onu aktive etmek için açma kapama tuşuna iki kere basmamız gerekiyor ve B yanmaya başladı. Şimdi de AirPods 3'ü getirdim. Ve şöyle göstereyim. Üçü de şu an aynı anda yanıyor. Yani iki cihaz bağlı şu an bu ürüne. Tekrar bağlıyorum. Bu arada her defasında çıkartmanıza gerek yok. Size göstermek için ben çıkartıyorum bunu. Şu an size dinletemiyorum ama iki kulaklıktan da aynı ses geliyor. Herhangi bir senkronizasyon kaybı yok. Birer teki kulağımda şu an. Müziği başlatıyorum. Bir farklılık yok. Onu söyleyebilirim. İkisi de aynı sürede aynı gecikmede geliyor. Benden iki ürün de tam not aldı. Şimdi gelelim diğer ürünümüze. Bu arada en başta içerik üreticileri için dedim ama birçok kadın da bu ürünü makyaj ışığı olarak kullanıyor. Ama birçok şekilde iş görüyor. Ring light'ların çok güzel bir özelliği daha var. Karşınızda durup kendinizi çektiğinizde bu halkanın yansıması göz bebeğinizde gözüküyor ve gözünüz çok ışıltılı duruyor. Normal bu softbox'larda öyle bir görüntü yakalayamıyorsunuz mesela. Direkt ürünü açalım. İçinden bir tane ayarlanabilir tripod çıkıyor. Kocaman bir kullanım kılavuzu, ışığımızın kendisi ve diğer aksesuarlar çıkıyor. Aksesuarlara bakalım. İçinden iki tane ayarlanabilir clamp çıkıyor ve bir tane de kumanda çıkıyor. Uzaktan çekimlerinizi yapabilmeniz için hem iOS hem Android destekli. Şöyle şunu çekelim. Artık pilimiz aktive. İçinden pil çıkması da güzel bir durum bu arada. Hızlıca bir tripoda da bakalım. İçinden bir taşıma kılıfıyla çıktı. Tripod beklediğimden daha kaliteli çıktı bu arada. Bu bağlantı noktaları aşırı kaliteli değil fakat gövde alüminyum alaşımlı. Ben plastik bekliyordum. Ama bağlantı noktaları tamamen plastik. Tripodun uzunluğu da minimum 40 santimden maksimum 132 santime kadar çıkabiliyor. Üstüne ışığı taktığınızda da yaklaşık 160 santime kadar uzanıyor. Işığımızın çapı 30 santim ve içinde toplamda 160 tane led var. Ve bu ledlerin parlaklığı da ayarlanabiliyor, sıcaklığı da ayarlanabiliyor. 3300 Kelvin'den 5800 Kelvin'e kadar bir aralık sağlıyor. Ve ayrıca 10 kademede parlaklık ayarına sahip. Bağlantı tipimiz USB tip A. 2 amper 5 volt yani 10 Watt'ta çalışıyor. Hızlı şarj desteği olan bir powerbank'e veya adaptöre bağlayarak kullanabilirsiniz. Hemen burada da kontrol paneli var. Buradan ışık sıcaklığını değiştiriyorsunuz. Buradan parlaklığı ayarlıyorsunuz. Burada da açma kapama tuşu var.
Şu an ürünün kurulumunu yaptım. Telefonumu da koydum buraya ve kaydı başlatıyorum. Bu bahsettiğim göz bebeğindeki parlaklık bu. Gayet böyle ışıl ışıl gözüküyor gözleriniz. Ring Light'ın çok güzel bir özelliği ve 360 derece açıyla ışık verebildiği için yüzünüzün herhangi bir noktasında gölge de kalmıyor. Hatta bu yüzden genellikle makyaj için bu ışıkları kullanıyorlar. Şu an kademeyi yavaş yavaş arttıracağım. Şu an en düşük şiddetinde arttırıyorum. Zaten sesi duyuyorsunuz. Bayağı bir farklılık var ve ışığın en parlak şiddetli hali gerçekten bayağı şiddetli. Bakmakta zorlanıyorum. Yani yeterli diyebilirim her şey için. Kamera yine otomatik dengeleyecek ama ışık sıcaklıkları arasında geçiş yapıyorum şu an. Şu an beyaz ışığı aldım. Orta sıcaklık, sıcak. Zaten ten rengimin tonundan anlıyorsunuzdur. Şimdi bir de kumandayı deneyelim. Kumandanın yanındaki on-off tuşundan açıyorsunuz, ardından Bluetooth'a giriyorsunuz. TaoTronics Selfie adında çıkıyor. Direkt tıkladığınızda hızlıca bağlanıyor. Şimdi bir deneyelim. Evet, bakalım. 1, 2, 3. Bastım. Vallahi direkt kayda girdi. Gayet güzel çalışıyor gibi. Şimdi de fotoğraf deneyeceğim ama öncesinde bir video kaydını durduruyorum. 1, 2, 3. Gayet güzel. Çok hızlı tepki verdiğini söyleyebilirim. Fotoğrafa geçelim. Gayet güzel. 1, 2, 3. iOS ve Android'in tuşu farklı ama iOS'a bağladığımda Android tuşuna bastığımda da fotoğraf çekiyor. Büyük ihtimal hangi tür cihaza bağlayacağınızı seçmek için iki ayrı tuş yapmışlar. Ama sonrasında ikisini de kullanabiliyorsunuz. Bu arada telefon tutucular da gayet iyi. Gayet sağlamlar. Şöyle bir aparat daha koyabilirlerdi bu arada bence. İki tarafı da erkek uçlu 1/4 inçlik bir aparat yapabilirlerdi. Onu taktığınızda DSLR kameralarınızı da takabilirdiniz. Ama böyle bir çözümü siz de kendiniz yapabilirsiniz. Satılıyor zaten bu tarz aparatlar. Onu taktığınızda herhangi bir DSLR veya aynasız kamerayı da bağlayabilirsiniz. İkinci telefon tutucu aparattan da bahsetmek istiyorum. Işığın içinde kullandığımız gibi 1/4 inçlik bir vida ucuna sahip değil. Boruya tutunabilen bir uca sahip. Yani aynı zamanda başka bir telefonu daha buraya koyabiliyorsunuz. Atıyorum buradan çekim yaparken bir yandan da notlarınızı okumanız lazım. Buraya başka bir cihaz takabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Veya dediğim gibi buraya o bahsettiğim aparatı alırsanız kamerayla çekim yaparken alttan telefondan da söylemeniz gerekenleri kontrol edebilirsiniz. Bu da gayet güzel düşünülmüş. Evet, ürünleri gördünüz. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Ben ürünlerin üçünü de çok beğendim ama Bluetooth ürünleri benim ihtiyacımı karşıladığı için acayip beğendim. Özellikle de çok düşük gecikme beni benden aldı diyebilirim. Çünkü çok fazla yaşadığım bir problem bu. Hani televizyonumda da projeksiyonumda da Bluetooth mevcut ama bir şey izleyemiyorum. Çünkü gecikme var ve rahatsız ediyor. Ve bu ürünleri kullandığımda her ikisi için de söylüyorum, bayağı bir düşük gecikme, yani ağızla ses senkronize gittiği için Hiçbir rahatsızlık duymadım. Televizyonda projeksiyonda kullanacağımı söyledim. Öyle de yaptım ama oraları çekmedim. Video çok uzun olacaktı. Zaten testlerini yaptık. Hatta BA09 Pro modeli şu an evde televizyona bağlı. Ring Light'a gelirsek bu fiyata çok zor bulmanız muadilini. Tripodu var, işte telefon tutma aparatları var. Özellikle de telefon tutma aparatlarını ben bayağı beğendim. Çok sağlamlar ve istediğiniz şekilde hareket ediyorlar. Kimisi dandik çıkıyor ama bunlar gayet güzel. Ofiste bizim çok işimize yarayacak çünkü bazen bilgisayar başında da videolar çekmemiz gerekiyor. Koca koca softbox'ları taşıyorduk. Artık bu ürün beni bayağı rahatlatacak gibi gözüküyor. İçerik üretmeye başlayacaksanız başlangıçta işinize kesinlikle yarayabilir. Zaten makyaj üzerine bir şey yapıyorsanız kesinlikle bunu tercih etmeniz lazım. Softbox'lardan ne farkı var onu da söyleyeyim. Perde ile ışık kaynağı arasında mesafe olduğu için gölge daha da az oluyor ve daha yumuşak bir ışık veriyor softbox'lar. Bunlarda durum öyle değil. Fakat bu ring light'ı da yüzünüze doğru tuttuğunuzda dediğim gibi gölge bırakmıyor. Şu anki fiyatı o ürünün 400 lira ve bence tüm o tripodu vesaire her şeyini düşünürseniz bence değer. Neyse çok uzatmayayım. Aşağıda 3 ürünün de linkini bulabilirsiniz. Yanda 2 tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da vlog kanalımın ikonu olacak. O kanalı da ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.